İş Dünyası'ndan tekrar merhabalar efendim. Ece Mağat ben. İş Dünyası'nın ilk konuğu stüdyomda TABA AmCham Başkanı Süleyman Sanlı ile birlikteyiz. Hoş geldiniz Süleyman Bey.
Hoş bulduk Ece Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi sizinle Amerika'ya dair her şeyi konuşmaya çalışacağız. Elbette Trump tarifeleri özelinde çokça konuşacağımız şey olacak ama genel olarak bir şöyle son gelinen noktada görünümü değerlendirerek başlayalım. Neden? Aslında konuşulmaya başladığından bugüne kadar baktığımız süreçte o kadar fazla değişiklikler oldu ki gümrük tarifelerinde. Bazen aslında insanın o hangi ülkeye hangi oranda uygulandığı konusunda aklı da karışabiliyor. Dolayısıyla geldiğimiz noktada işte Japonya ile yüzde on beş, Avrupa ile yine imzalandı. Tüm bunlara baktığınızda yeni dünya düzenine dair ne ifade eder diyeyim?
Tabii ki esasında Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri'nin uzlaşmış olduğu ticaret anlaşması aslında yeni doktrinin birçok satır başlığını içeriyor Ece Hanım. Buna irdelediğimizde bin dokuz yüz kırk altıda başlayan Truman Doktrini ile başlayan, uluslararası ticaretin serbestisini sağlayan ve insanların ve malların serbest dolaşımı ve ticarete dayalı bir yeni dünya düzenini savunan düzenek aslında geçtiğimiz Nisan ayında bitti.
Hı hı.
Bu tam anlamıyla bir doktrin ilan edilmese de bunun satır başlarına dikkat ettiğimizde bir kesinlikle karşılıklı ticarette balans ayarları söz konusu Amerika özelinde. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin dayatmış olduğu, daha doğrusu uzlaşmaya vardığı Avrupa Birliği ile e, ticaret anlaşmasının satır başlarında en önemli hususlar Avrupa mallarına yüzde on beşlik bir temel vergi e, artı bunun yanı sıra Amerika menşeli ürünlere Avrupa Birliği'nde uygulanan, ki buna tarım ürünleri de dahildi, birçok kalemde e, Avrupa Birliği'nin vergileri sıfırlaması ve bir standarda oturtması. Aynı zamanda Avrupa menşeli şirketlerin Amerika Birleşik Devletleri'ndeki üretim gücünün, ki bu en önemli başlık, Amerika Birleşik Devletleri'nde üretim gücünün yeniden tesisinde altı yüz milyar dolar seviyesinde bir ilave yatırım. Bunun yanı sıra NATO ile uyumlu Amerikan menşeli savunma sanayi alet ve ekipmanlarının satın alması yönünde. Aynı zamanda tarım başlıkları da içeriyor. Dikkat ederseniz son dönemde yapılan bütün anlaşmalardaki, keza buna Japonya anlaşması da dahil, bu arada dost ve müttefik ülkelere yüzde on beş tek bir tarife uyguladı. Biz de yüzde on beş seviyesindeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Biz, Güney Kore, Japonya, Avrupa Birliği, Norveç gibi yüzde on beş, ondan on beşe çıktı.
yüzde on deniliyordu başta, on beşe çıktı sonra.
Avrupa kıtasında bu konuda bahtsız ülke aslında İsviçre kaldı. yüzde otuz küsürlerde vergileri kaldı onların. Tabii ki. E, mesela Japonya örneğinde de pirinç, e, Amerikan menşeli daha fazla pirinç arttırma yüzde yetmiş beş seviyesinde. Mutlaka bir tarım ürünleri dayatması var. Aynı zamanda savunma sanayi işbirlikleri noktasında da ilerleme var. Yani yeni dünya düzeninde baktığımızda bu korumacı fırtına Dünyada bütün gümrük duvarlarının yükselmesi yeni sistemin inşasını zorunlu kılacak ve Amerika'nın da burada en fazla öncelediği konu üretim gücünü yeniden tesis etmek. Yani iki binlerin başında Çin'e yönelik bütün kotaların kaldırılarak, Çin hiçbir regülasyona tabi tutulmadan Dünya Ticaret Örgütü tarafından kotaların kaldırılması aslında bugünkü dengesizliklere yol açtı. Baktığımızda Çin'in uyguladığı devlet kapitalizmi modelinde artık hiçbir liberal ekonomideki bir liberal şirket bununla rekabet edemez hale geldi sübvansiyonlar noktasında. Ve bugün de mesela Çin'den haberler geliyor. E, kredilerde biraz vadeleri yayma ve ihracatla ilgili sübvansiyonları azaltma yönünde de tercihler var. Bundan sonrası da biraz sanki kur politikaları ve kur savaşlarına evrilecek gibi de gözüküyor.
Ya da biraz daha belki ikili başka başka ülkelerin arasında ticaret anlaşmaları da görmeye başlayabiliriz herhalde.
Tabii ki burada mesela sürpriz gelişmeler de oluyor. Yani Hindistan bir anda Çin'in e, sanki alternatifi gibi beklenirken bu ticaret savaşlarında veya ticaret açıklamalarında, tarife açıklamalarında şu anda en fazla zarara uğramış ülke Hindistan gözüküyor.
Evet.
E, yani yüzde yirmi beş seviyesinden yüzde elli seviyesine Rus petrolüne olan bağımlılıktan dolayı aslında bir domino etkisi de yaratılıyor buradan baktığımızda.
Hı hı. Ee, peki şimdi Türkiye burada ne noktada nasıl konumlanacak? Türkiye tarafını daha çok detaylandıralım. Siz de e, ayın on dokuzunda sanıyorum ki bir heyet e, seyahatine gideceksiniz.
Amerika'ya gidiyoruz, evet. Evet.
Dolayısıyla Türkiye ile ilişkiler konusunda ne noktadayız? Hali hazırda avantajlı durumda mıyız? Çünkü başladığımız noktada daha mı avantajlı olacağız diye konuşuluyordu.
Avantajlıyız.
E, şu an ne noktadayız? Ne düşünüyorsunuz?
Şu anda Türk-Amerikan ticaretinde biz dış ticaret fazlası veren tarafız. Yani e, halihazırda iki buçuk milyar dolar seviyesinde bir dış ticaret fazlamız var Amerika pazarında. E, Amerika'nın dış ticaret açığı verdiği ülkeler sıralamasında biz on yedinci sıradayız. Ancak e, ithalatında binde altmış üç seviyesindeyiz Ece Hanım. Biz binde kırktan buraya geldik. Bu arada Türkiye'nin dünya gayri safi hasıladı oranı yüzde birler seviyesine baktığımızda Türkiye'mizin önünde halen gidilmesi gereken yollar var. E, bu konuda özellikle yeni dönemde e, lokalleşerek globalleşme politikasında firmalarımız özellikle U S Select kapsamındaki fırsatları değerlendirmeli ve globalleşme noktasında, yurt dışı açılımlar noktasında, Amerika'da eyaletlerle işbirliği noktasında oraya mutlaka bir e, projektörleri çevirmemiz lazım. Ve bu anlamda da önemli fırsatlar da var. E, ve karşılıklı ticaretimiz günden güne artıyor ama e, şöyle bir durum da var. yüzde on beşlik tarife bize uygulandı. E, tabii handikaplı sektörlerimiz var. Mutlaka demir çelik ve alüminyum sektörlerimizi dumping e, baskısından kurtarmamız lazım.
Hı hı.
Bu arada e, bir diğer başlık da dijital vergiler konusu. Mesela Amerika-Avrupa Anlaşması'nda da Amerika menşeli dijital platformlara da asla vergi konulmayacağına dair taahhüt de verildi Avrupa tarafından. Aslında bu yirmi birinci yüzyılda tartışılan bir konuydu. Mal ticareti vergilendiriliyordu yirminci yüzyılda. yirmi birinci yüzyılda bu elektronik ticaret ve dijital platformların nasıl vergilendirileceği konusunda Avrupa'nın geçtiğimiz dönemlerde bir vergilendirme konuları olmuştu. Hatta biz de vergi koymuştuk. Sonrasında halı, kuyumculuk ve seramik sektörlerimize bir ilave vergisi baskısıyla biz de askıya aldık. O E C D görüşmelerini ertelemiştik. E, o noktada ülke olarak İngiltere hemen kaldırmıştı dijital vergileri. Yani dijital platformların vergilendirilmesi noktasında da Amerikan yönetiminin bu anlamda taahhütler aldığını da gözlemliyoruz. Dijital platformlarını da koruyor. Hatta Beyaz Saray'da son yapılan toplantıda görmüşsünüzdür.
Hı hı.
Dijital platform C E O'larını, patronlarını hepsini bir araya toplayarak aslında bunun tebliği vardı. Bakın siz dünyada vergiden kurtardık. Amerikan ekonomisi için neler yatıracaksınız, ne kadar istihdam yaratacaksınız şeklindeydi. Bizim mutlak surette demir, çelik ve alüminyum sektörlerimizdeki o dumping e, uygulamaları ile ilgili müzakerelerin yapılması lazım. Savunma sanayi ile ilgili gelişmeler var e, bu kapsamda. Çünkü Türkiye savunma sanayi sektöründe gerçekten e, ilerliyor. E, bu anlamda bizim e, halihazırda geçmiş dönemde içinde bulunduğumuz projenin yüklenicisi firma tarafından da baskılar yapılıyor. Türk tedarikçilerini yeniden Polonyalı ve Japon tedarikçilerin yerine istiyorlar. Ve haklılar da, çünkü projedeki aksama ve gecikmelerin en önemli sebeplerinden birisi yıllar içerisinde tasarlanan o tedarik zincirinde bir anda Türkiye'nin kaosaya tabi tutularak oyun dışı bırakılmasından dolayı da ciddi süreçte bir tedarik zinciri zorunluluğu var.
Hı hı.
Bizim yapmamız gereken en önemli şeylerden birisi enflasyonla mücadele, evet ateşin düşürülmesi okey ama yeni yüzyılda mutlaka bizim üretim sektörlerimizi mutlak surette koruma altına almamız lazım. Üretim gücümüzü asla kaybetmememiz lazım. Ee, bu noktada üretim gücümüzü de e, devlet olarak da e, millet olarak da korumamız gerekiyor. En büyük gücümüz bu aslında.
Hı hı. E, peki şunu soracağım şimdi, e, ticaret ve ihracat tarafında dediniz ki e, alüminyum, e, demir çelik buralarda sıkıntı var. Buraların çözülmesi lazım.
Evet, dumpinglerin tartışma, evet.
Dumpinglerin tartışılması, müzakere edilmesi lazım. Peki avantajlı sektörler kısmını biraz daha e, açalım. Savunma tarafına dair e, söyledikleriniz oldu.
Savunma sanayinde olumlu sinyaller geliyor.
Olumlu o tarafta.
Oradan da baskı var çünkü lobi baskısı var.
Onun dışında Hı hı.
Lehimize.
Onun dışında lehimize olan var mıdır sektörler? Yani hani orada ihracat yapacaksak eğer Amerika'ya daha fazla hangi sektörler mesela öne çıkabilir, orada öncü olabilir?
Biz geçtiğimiz yıllarda e, karşılaştırmalı, mukayeseli üstünlük raporlarımızı incelediğimizde, bu arada bu rapor burada, Dileyen izleyiciler bizim internet sitemizden de inceleyebilirler. Eyalet bazlı hedef pazar analizleri raporlarımız var. E, bu noktada mukayeseli üstünlüğe baktığımızda biz geçtiğimiz yıllarda örneğin Türkiye'nin yarattığı marka değerleri e, incelediğimizde işte kuyumculuk, halı, sonrasında e, kimya sektörümüzün özellikle pandemi döneminde önünün açıldığını gözlemledik. Açık ara gitti. Mobilya sektörünü mesela fırsatlar gördük. Mobilya sektöründe bu anlamda pazara gerek kendi markalarıyla gerek Amerikalı e, markaların e, lisanslarını kiralayarak girişler oldu. Bu, bu dönemde işlenmiş gıda sektörümüzde çok büyük fırsatlar görüyoruz.
Hı hı.
Amerika Birleşik Devletleri yıllık yaklaşık beş yüz altmış milyar dolar seviyesinde işlenmiş gıda ithalatı yapıyor. Bugün e, irdelediğimizde Japonya ve Güney Kore'nin teknoloji ihracatından daha fazla işlenmiş gıda ve kozmetik ihracatı yaptığını gözlemledik biz. Ve bu noktada işlenmiş gıda sektöründe Türkiye bu konuda gerçekten iddialı bir üretim üssü. Ee, ve bu anlamda e, bu sektörümüzde mutlak surette Amerika pazarında olmaları lazım. F D A süreçleri gözlerini korkutmasın asla. Yani Food and Drug Administration dediğimiz o süreçler asla. Hatta bu kapsamda gerekli danışmanlıkları ve gerekli rehberliği yapmak üzere Kansas'ta bile temsilcilik kurduk biz. Yani çünkü tarımın merkezi Kansas baktığımızda Amerika'daki onuncu temsilciliğimizi Kansas'a kurduk biz TABA olarak.
Hı hı.
Bu arada eyalet bazlı da pazara girişleri de irdeliyoruz. Hizmetler sektöründe ciddi fırsatlar görüyoruz. Sağlık turizmi bir, güvenlik yazılımları iki, oyun zaten her zaman iddialı olduğumuz bir alanda oyun yazılımları noktasında. E, dizileri söylememe gerek yok. Türk dizileri hakikaten ciddi tutuluyor şu anda Amerika'da. Bu da e, markalarımızın da önünü açan bir faktör.
Peki son olarak çok kısa bir vaktimiz kaldı ama hani bir dakika kadar Türkiye'den A B D'ye yatırım yapan şirketlerin karşılaştığı zorluklar noktasında en önemlilerini şöyle bir sıralayabilirsek.
E, işe giriş planlarının yanında işten çıkış planlarını da yanlarında bulundurmaları lazım. Çünkü bunlar isteniyor.
Hı hı.
Özellikle U S Select'teki ve eyaletlerde yapılan e, valiliklere bağlı E D O, Economic Development Organization dediğimiz yapılarla görüşmelerde mutlaka yani Türk mantalitesinden ziyade bir işe giriş planı, işten çıkış planlarıyla yan yana olması lazım. Onun haricinde biraz tabii ki yatırımcı dostu iklim Amerika'da bu konuda zaten dünya lideri.
Peki TABA AmCham Başkanı Süleyman Sanlı, çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ve iş dünyasında kısa bir araya gideceğiz.